WordPress'te kategori oluşturmak için admin panelinden, sol taraftaki seçeneklerden, yazılar, kategoriler yolunu izliyoruz. Açılan sayfada gördüğünüz gibi iki alan mevcut. Sol taraftaki alanda yeni kategori eklemek için bir form, sağ taraftaki alanda ise sahip olduğumuz kategorilerin gösterildiği bir liste bulunuyor. Yeni kategori eklemek için sol taraftaki alanı kullanacağız. Bunun için bu formu doldurmamız gerekiyor. Bir örnek üzerinden kategorimizi oluşturalım. Mesela sitemiz spor dallarına yönelik bir haber sitesi olsun. Haberlerimizin dahil olacağı ana kategoriler de futbol, basketbol, voleybol ve motor sporları olsun. Motor sporları ana kategorisine de araba yarışları ve motosiklet yarışları adında iki alt kategori ekleyelim. Şimdi ilk olarak futbol kategorisini eklemekle başlayalım. Kategorimize vereceğimiz ismi isim alanına yazıyoruz. Yazı kısa ismi alanından kategorimizin linkinin uzantısını yani bağlantı versiyonunu belirliyoruz. Bu noktada şuna dikkat edin. Yazı kısa ismini belirlerken Türkçe karakter ve tire işareti haricinde başka özel karakter kullanmayın. Kategori ismi birden fazla kelimeden oluşuyorsa kelimeler arasına tire koyun. Burada belirlediğimiz kısa isme göre oluşturduğumuz kategorinin sayfa linki yani kategori bağlantı adresi örnek olarak şu şekilde olacaktır. sporhaberleri nokta com slash kategori slash futbol şeklinde. Tabi kategori adresinde kategori yazısının görünmemesini isteyebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı videonun ilerleyen bölümlerinde anlatıyor olacağım. Eğer yazı kısa ismi alanını boş bırakırsanız sistem kategori adına göre otomatik olarak bu alanı dolduracaktır. Ebeveyn kategori alanına geçelim. Eğer şu an oluşturduğumuz kategoriyi daha önceden oluşturduğumuz bir kategorinin alt kategorisi olarak belirleyeceksek bu alanda ana kategoriyi seçeceğiz. Biz şu an bir ana kategori oluşturduğumuzdan bu kısmı hiçbiri olarak bırakıyoruz. Biraz sonra alt kategori oluştururken bu kısma tekrar değineceğiz. Tanım kısmına da kategorimizi tanımlayacak bir metin giriyoruz. Mesela buraya en güncel futbol haberleri, maç özetleri, transferler ve daha fazlası gibi bir metin girelim. Bu formdaki kutucukları doldurduktan sonra buradaki yeni kategori ekle butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi eklediğimiz kategori sağ taraftaki kategori listesine eklendi. Bu listede eklenen kategorilerin üzerine mouse ile gelindiğinde çıkan seçeneklerden kategoriyi düzenleme, silme ve görüntüleme işlemlerini yapabiliyoruz. Kategori listeleme alanında toplam isimli bu sütun ilgili kategoriye bağlı kaç yazı olduğunu gösterir. Bu sütundaki sayılara tıkladığımızda o kategoriye bağlı tüm yazıların listesine ulaşabiliyoruz. Sayfadan çıkmadan diğer belirlediğimiz basketbol, voleybol ve motor sporları kategorilerini de hızlıca ekleyelim. Ana kategorilerimizi ekledik. Şimdi ise motor sporları kategorimize iki alt kategori ekleyelim.
Yine ana kategori ekler gibi kategori ekleme formundan isim, kısa isim ve açıklama bölümlerini doldurduktan sonra ebeveyn seçeneğine geliyoruz. Aşağı yönlü ok işaretine tıkladığımızda daha önceden eklediğimiz ana kategoriler burada görünüyor. Ekleyeceğimiz alt kategoriler, yani araba yarışları ve motosiklet yarışları kategorileri motor sporları kategorisine bağlı olacağı için bu seçeneklerden motor sporları kategorisini seçiyoruz. Ve son olarak yeni kategori ekle butonuna tıklıyoruz. Aynı işlemi diğer alt kategori için de tekrarlıyoruz. Gördüğünüz gibi eklediğimiz bu iki alt kategori motor sporları kategorisinin altında listelendi. Bu listede bir kategorinin ana kategori mi yoksa alt kategori mi olduğunu yanındaki tire işaretinden anlayabiliyoruz. Kategori ismi yanında tire işareti varsa bu bir alt kategoridir. Alt kategori ekleme işlemi de bu şekildeydi. Şimdi varsayılan kategori nedir ve nasıl belirlenir ona bakalım. WordPress kategori temelli bir yapıya sahiptir. Bu yüzden yayınladığınız yazılar mutlaka bir kategoriye bağlı olmak zorundadır. WordPress'i ilk kurduğunuzda genel ya da uncategorized adlı bir kategorinin varsayılan kategori olarak atandığını görürsünüz ve bu kategoriyi silemezsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki genel kategorisi üzerine mouse ile geldiğimde sil seçeneği çıkmıyor. Yeni bir yazı hazırlarken yazınız için herhangi bir kategori seçmediyseniz yazınız otomatik olarak varsayılan kategoriye atanır. Bu varsayılan kategoriyi değiştirebiliyoruz. Bunun için admin panelimizden sol taraftaki seçeneklerden ayarlar, yazma yolunu izliyoruz. Açılan sayfanın üstündeki varsayılan yazı kategorisi seçeneğine tıklıyoruz. Daha önce eklediğimiz kategorilerden hangisini varsayılan olarak seçmek istiyorsak üzerine tıklıyoruz. Son olarak sayfanın aşağısındaki değişiklikleri kaydet butonuna tıklıyoruz ve varsayılan kategori seçme işlemini tamamlıyoruz. Bu noktada şunu da belirteyim. Varsayılan kategoriler silinemez. Eğer silmek istiyorsanız bir başka kategoriyi varsayılan olarak belirleyip öyle silmeniz gerekiyor. Gelelim oluşturduğumuz kategorileri yazılarımıza nasıl bağlayacağımıza. Yazılarımızı kategorilere yazı hazırlama aşamasında bağlıyoruz. Örnek bir yazı hazırlayalım. Admin panelinden sol taraftaki seçeneklerden yazı, yeni ekle yolunu izliyoruz. Yazı alanından yazımızı hazırladıktan sonra eğer sağ taraftaki pencere açık değilse sağ üst köşedeki çark simgesine tıklayıp açıyoruz. Açılan penceredeki yazı sekmesine tıklıyoruz. Kategoriler seçeneğine tıklıyoruz. Burada daha önce eklediğimiz kategoriler listeleniyor. Oldu ki ekleyeceğiniz yazının kategorisini daha önce oluşturmadınız ve yazıyı hazırlarken aklınıza geldi. Hemen buradaki yeni kategori ekle yazısına tıklayarak kategori ekleme sayfasına gitmeden yeni bir kategori ekleyebiliyorsunuz. Mesela son dakika adlı bir kategori daha ekleyelim.
Bu şekilde yeni kategorimizi eklemiş olduk. Yazımız için tek bir kategori belirleyeceğimiz gibi birden çok kategori de belirleyebiliyoruz. Mesela burada hazırladığımız yazı bir futbolcu transferi ile ilgili. Doğal olarak kategorimiz futbol olacak. Fakat biz bu haberin bir de son dakika adlı kategorimizde de yer almasını istiyoruz diyelim. Bunun için hem futbol kategorisini hem de son dakika kategorisini işaretleyebiliriz. Daha önce de dediğim gibi eğer buradan bir kategori seçmeden yazıyı yayınlarsanız sistem bu yazıyı daha önce belirlediğiniz varsayılan kategoriye otomatik olarak atayacaktır. Kategori işaretlemesini ve diğer yazı ayarlarımızı da yaptıktan sonra yazımızı yayınlayabiliriz. Yazıyı kategoriye bağlama işlemi bu şekildeydi. Şimdi kategorinin I D numarası nasıl bulunur ona bakalım. Bazı WordPress temaları veya WordPress eklentileri sahip olduğu özelliklerin etkin hale getirilmesi için WordPress kategori I D numarası girmemizi isterler. İleride sizin de karşınıza çıkabilir bu durum. Bu kategori I D numarasını öğrenmenin en kolay yolu kategori düzenleme seçeneğini kullanmaktır. Admin panelinden sol taraftaki seçeneklerden yazılar, kategoriler yolunu izliyoruz. Burada sağ tarafta listelenen kategori isimlerinden I D numarasını öğrenmek istediğimiz kategorinin üzerine mouse ile geliyoruz. Düzenle seçeneğine tıklıyoruz. Düzenleme sayfası açıldığında tarayıcımızın adres çubuğuna bakıyoruz. Buradaki linkte şu gösterdiğim bölümde I D eşittir ifadesinin karşısındaki numara kategorinin I D numarasıdır. I D numarası öğrenme yolu da bu şekildeydi. Şimdi ise yayınladığımız kategori linkinden, yani bağlantı adresinden kategori yazısı nasıl kaldırılır ona bakalım. Kategori linklerinden, yani bağlantı adreslerinden kategori yazısı kaldırma işlemine geçmeden önce bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer halihazırda sizin kategorileriniz U R L yapısında kategori kelimesi ile birlikte Google tarafından indekslendiyse kategori yazısını kesinlikle kaldırmamanızı öneriyorum. Eğer bunu yapacaksanız da sitenizdeki bütün içeriklerin U R L yapılarının değişeceğini bilin. U R L yapıları değiştikten sonra da üç yüz bir yönlendirmesi yapmanız gerekecek ki sitenizde çok fazla içerik varsa her bir içeriğiniz için tek tek bu yönlendirmeyi yapmanız gerekecek. Bu hem zahmetli hem de riskli bir iş. İçeriklerinizin Google sıralamasını kaybetmesi adına riskli bir iş. O yüzden içerikleriniz güzel bir sıralama elde ettiyse ve kategori kelimesi linklerinizde yer alıyorsa o şekilde kalmasında aslında bir sakınca yok. Fakat yeni başladıysanız, yani sitenizi yeni kurduysanız bağlantı adreslerinden kategori yazısını mutlaka kaldırın. Bu işlem S E O açısından faydalı olacaktır. Bağlantı adreslerinden kategori yazısını Yoast S E O eklentisi yardımıyla kolayca kaldırabiliyoruz. Keza sitenizin S E O işlemleri için de bu eklentiyi mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Bu eklentiyi nasıl kurup kullanabileceğinizle ilgili blogumda detaylı bir rehber mevcut. Linkini bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Yazıya gidip eklentiyi nasıl kurup kullanabileceğinizi görebilirsiniz. Eklentiyi kurduktan sonra bu arada eklenti kurulumu için eklenti nasıl kurulur isimli videoma da bakabilirsiniz. Admin panelinden sol taraftaki seçeneklerden S E O, arama görünürlüğü yolunu izliyoruz.
Açılan sayfada üst taraftaki sekmelerden kategoriler sekmesine tıklıyoruz. Sayfanın en altına inip kategori bağlantıları başlığındaki kategori ön eki kaldır seçeneğini kaldır konumuna getiriyoruz ve ayarları kaydediyoruz. Kategoriyi kontrol ettiğimizde kategori yazısının bağlantılardan kaldırıldığını görebiliriz. WordPress kategori ekleme ile ilgili temel bilgiler bu şekildeydi. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi edinmek isterseniz videonun açıklamalar kısmında linkini bulacağınız WordPress kategori ekleme rehberime göz atabilirsiniz. Ek olarak WordPress işlemleri konusunda bizden hizmet almak isterseniz yine açıklamalar kısmında yer alan iletişim bağlantısından bizimle irtibata geçebilirsiniz. WordPress kategori ekleme konusundaki sorularınızı veya bu video ile ilgili yorum ve önerilerinizi yorum alanına yazabilirsiniz. Videolarım ile ilgili birebir alakalı sorularınızı mutlaka cevaplıyorum. Umarım WordPress kategori ekleme videom yararlı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere.